Günaydın, İnfo Yatırım Günlük Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 21 Şubat Salı. BIST Endeksi geçtiğimiz işlem gününü alıcılı tamamladı. Haftanın ilk işlem gününde GYO, çimento ve demir çelik sektörleri ön plana çıktı. TOKİ tarafından deprem bölgelerinde konut yapımının ilk ihalesinin 22 Şubat'ta yapılacağı medyada yer alıyor. Konutların temellerinin Mart ayında atılacağı konuşulurken 250 bine yakın konut yapılması planlanıyor. Küresel tarafa bakarsak ABD'de TÜFE yıllık bazda son 15 ayın en düşük seviyesine gerilemesine rağmen beklentilerin üzerinde kalmıştı. Çekirdek enflasyonsa %5,6'ya gerilemişti. Aralık ayında %5,7 olan çekirdek enflasyonun %5,5'a gerilemesi bekleniyordu. Daha önce en kötünün geride kaldığına dair oluşan algıyla risk iştahı artarken beklenti üstü gelen enflasyon rakamlarıyla Fed üyeleri de şahinleşti. Anketlere baktığımızda Fed'in bir sonraki faiz artırımında 25 baz puan ihtimali %80'e gerilerken 50 baz puanlık ihtimal %20'ye yükseldi. Fed'in faiz artırımları olmasına karşılık istihdam piyasalarındaki güçlü seyrin etkisiyle son çeyrekte ekonomide büyümeye devam ediyor. ABD'de makroekonomik verilerin iyi gelmesi enflasyon riskleri toparlarken büyüme verisinin beklentilerin üstüne gelmesiyle risk iştahında artış görebiliriz. Bugün gelecek PMI verileri de bir önceki verilerin üstünde gelip toparlanma işaret ederse global piyasaların kısa vadede rahatlayabileceğini düşünüyoruz. BIST endeksinde kısa vadede 5210, 5270 ve 5370 seviyeleri direnç olarak izlenecekken 5050, 4950 ve 4890 seviyeleri destek olarak izlenecek. Borsa İstanbul'un güne satıcılı başlamasını bekliyoruz.